Söyle söyle. Hayır, ben seni oradan çekeceğim. Konuş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün biz mısır patlatıyoruz. Ve ben patlatıyorum bütün ablamla birlikte. Ama bir
Hamza hadi gel. Nasıl yaptığımızı anlatalım. Beraber söyleyeceğiz, tamam mı?
Yapma, birazcık yağ koyduk. Birazcık da tuz. Birazcık da mısır patlamasını bekledik.
Şimdi arkadaşlar bak bir tanesi patladı. Şimdi üstünü kapatıyoruz. Ve mısırımızın tamamen olmasını bekliyoruz.
Abla. Sen bu yok. Sen orada ne? Patladı, patladı, patladı.
Hamza açma.
Patladı, patladı, patladı.
Devam et Hamza, ne yapıyoruz şimdi?
Sonra da birazcık patlıyor. Şimdi patlıyor. Sonra da pişiriyoruz. Sonra da mısır patlar.
Eğer mısırın tuzunu az koyduysak leğene koyduktan sonra birazcık daha atabiliriz.
Evet. Peki şimdi sen kimleri davet ediyorsun? Mısır yemeğe kimler gelsin?
Babamla abim, sen, ablam.
Başka? Anneanne?
Anneanne de.
Kapatın altını artık. Mısırlarımız hazır.
Masayımız.
Hele bu iki güzel şefle beraber. Hamzacığım, deneyeceklere şimdiden afiyet olsun de bakalım.
Ana şunlar orada gitti.
Evet, deneyeceklere şimdiden kolay mı gelsin?
Evet.
Ellerine sağlık. Afiyet olsun de.
Afiyet olsun. Birazcık şeker, birazcık tuz koyuyoruz. Birazcık da yağ, birazcık da patlamışını bakıyoruz. Sonra da patlıyor.
Nefis mısırlarımız Hamza'nın ellerinden harika. Herkesi yemeğe bekleriz.
Şimdi video.